Bir bilgi yok. Bir çatı arasında bacadan kaynaklı bir yangın çıkmış. İtfaiyeci arkadaşlarımız sağ olsunlar olaya müdahil oldular. Şu anda söndürüldü. Soğutma işlemleri de yapıldı. Çatı arasında yangın olduğu için bir tabii duman var. Dumanın tahliyesi bekleniyor.
Herhangi bir yer olacak efendim?
Yok, şu anda herhangi bir şey yok. Yapıda da çok önemli bir hasar yok. Allah'a şükür. Sağ olsun itfaiyemiz hafif hasarlı olarak atlatıldı.
Hafif maddi hasarlı olarak
İtfaiyemiz zamanında efendim?
Baca temizliği mi yapılıyormuş?
Hayır hayır. Normal bacadan dolayı bir yangın çıkmış. Onu tespit edecek arkadaşlarımız. Önemli bir şey yok yani.